Dersimize yine sinüslü alan formülü ile ilgili sorularımızla devam edeceğiz. Örneğimize bakalım. ABC bir üçgen, EC 4 birim, AD 3 birim, AE 2 birim, DB de 1 birim. Yukarıda verilenlere göre ADE üçgeninin alanının ABC üçgeninin alanına oranı kaçtır? Sorumuz bu. Evet, sorumuzun bir ekran görüntüsünü alalım. Her iki üçgenin de alanını yine sinüslü alan formülü yardımıyla hesaplayacağız. Birbirlerine oranladığımızda gerekli sadeleştirmeler sonucunda bu oranı rahatlıkla bulabileceğiz. ADE üçgeninin alanı, bakın hatta şöyle biraz küçülterekten göstereyim. Üstteki soru kısmıyla çok mu arada mesafe oluyor? Çok da mesafe oluyor. Şöyle yapalım. Olmazsa ben şekli yeniden çizeyim. Şekil üzerinde yine göstermeye çalışalım. Verilenler. A, şurası 3, 2, D, E, burası 1, burası 4, burası B, burası C. Uzunluklar bunlar. Şimdi bakalım ADE üçgeni, üstteki üçgen. Şuradaki açıyı kullanacağım, A açısını. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 3 sinüs A. ABC üçgenimizde büyük üçgenimiz. Şurası 4, şurası 6. 1 bölü 2, 4 çarpı 6 çarpı yine aynı aradaki açı sinüs A. Oranladığımızda sinüs A'lar sadeleşti. 1 bölü 2'ler sadeleşti. 2 ile de 4 sadeleşti. 1'e 2 kaldı. 3 ile de 6 sadeleşti. 1'e 2 kaldı. Yukarısı 1, aşağısı da 2 çarpı 2'den 1 bölü 4 olarak bulunacak. Alalım ekran görüntümüzü. Şimdi ilk sorumuz ABC bir üçgen, DC 10 birim, BE 7 birim, BD 4 birim, AE 1 birim. Yukarıda verilenlere göre BDE üçgeninin alanının ABC üçgeninin alanına oranı kaçtır? Yine şurası toplam 8, şurası da toplam 14 birim. Üçgenlerimizin alanlarını sırasıyla yazacağız şimdi bakın. Alan BDE. İsterseniz oranlar cinsinden yazalım yine BDE ve ABC. İlk üçgenimize BDE üçgenimize bakalım. Şuradaki üçgen 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 7 çarpı şuradaki açımız sinüs B.
Aynısını ABC üçgeni için de yapacağım. ABC üçgeninde yine aynı 1 bölü 2 çarpı 8 ile 14'ün çarpımı 8 çarpı 14 çarpı yine aynı açı sinüs B. Şimdi sadeleştirmeleri görüyorsunuz. 1 bölü 2'ler gitti. Sinüs B'ler gitti. 4 ile 8'i sadeleştirdim. 1'e 2 kaldı. 7 ile de 14'ü sadeleştirdim. Yine 1'e 2 kaldı. O zaman cevap üst taraf birlerin çarpımı 1, alt taraf ikilerin çarpımı 4. Demek ki oranımız bu soruda da yine 1 bölü 4 çıktı. Alabilirsiniz ekran görüntümüzü. İkinci sorumuzda ABC bir üçgen. DEC açısının DEC üçgeninin alanının ABC üçgeninin alanına oranı 4 bölü 9 olarak verilmiş. EC 6 birim, DC 4 birim, BE de 3 birim. Yukarıda verilenlere göre AD X uzunluğu kaç birimdir? Bizden istenen. Yine tabii ki DEC üçgeninin alanından başlıyorum. DEC üçgeni burada. Şu aradaki açımız C açısı olacak şekilde. Bakın 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı sinüs C bölü. Daha sonra ABC üçgeninin alanına bakacağım. Ama tabii ki şuradaki kolların uzunluklarını da yazmam lazım. Şurası da 9 olacaktır. O da 1 bölü 2 çarpı şurası x artı 4 çarpı burası da 9. Çarpı yine aynı aradaki açının sinüsü sinüs C eşitmiş 4 bölü 9'a. 4 bölü 9. Şimdi yine sadeleştirmeler var, onları alalım. Sinüs C'ler bir gitsin. 1 bölü 2'ler sadeleşsin. Ne kaldı şimdi şurada? Bakın 4 çarpı 6 bölü x artı 4 çarpı 9 kaldı. Burada da 4 bölü 9 kaldı. Yine bu tarafta da karşılıklı ifadeler sadeleşiyor. Şu 9'lar sadeleşiyor. Burada 1'e 1 kaldı. Burada da 4 ile 4 sadeleşiyor. Yine burada 1'e 1 kaldı. O zaman artık ifade bakın 6 bölü x artı 4 eşittir 1 bölü 1. Yani 1'e eşit. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam x artı 4 eşittir 6. Buradan da x eşittir 6 eksi 4'ten 2. Benden istenen AD uzunluğu 2 birim olarak bulundu. Alalım ekran görüntüsünü. Üçüncü sorumuzda ABC bir üçgen, BK ile CK birer açıortay. BAC açısının ölçüsü 120 derece, CK 8 santim, BK'da 6 santim. Yukarıda verilenlere göre BKC üçgeninin alanı kaç santimetre kare? Şu alttaki üçgenin alanını istiyor. Şimdi bu arada bu üçgenin alanını bulabilmemiz için şuradaki K açısının tabii ki sinüsüne ihtiyacım olacak. Yani alan BKC. Hemen oluşturalım yine sinüslü alan formülüyle. 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı burası da sinüs ne diyoruz? K açısı. Şimdi ben sinüs K'yı daha doğrusu K açısını bulabilirim. Peki K açısını nasıl bulacağım? Yine daha önceden açılarla ilgili bildiğimiz özellikler vardı. Bir üçgen ve bu üçgenin içerisinde tabanda oluşan açı ortayların kesiştiği açı tepedeki açının yarısının 90 fazlasına eşitti. Yani buradan MK eşittir 90 artı A açısının ölçüsünün yarısıyla toplanmasıyla bulunuyordu. O zaman K açısının ölçüsünü bulabilirim. 90 artı burası da 120 bölü 2. Yani 90 artı 60. O da 150. Demek ki bizden istenen, daha doğrusu kullanacağımız olan K açısının ölçüsü 150. O halde burada neyi kullanacağım şimdi ben? Sinüs 150'yi kullanacağım. Bu arada şu 2 ile 6'yı sadeleştirsem şurada 3 kalsa burası 3 çarpı 8 çarpı bu da sinüs 150. Şimdi çocuklar sinüs 150 aynı zamanda toplamı 180 olan diğer açının sinüsüne eşittir. Yani o da sinüs 30'dur. Şimdi sinüs 30 değerini daha önceden söylemiştik. Sinüs 30 1 bölü 2'ye eşitti. 3 çarpı 8 çarpı sinüs 30 yerine de 1 bölü 2 yazdım. Bakın şimdi şu 2 ile de 8 sadeleşti. Burada 4 kaldı. 3 kere 4 12'ye bizden istenen BKC üçgeninin alanı bulundu. Evet. Ekran görüntüsünü alabilirsiniz çocuklar. Evet, yine sinüslü alanla ilgili örneklerimize, sinüslü alan formülüyle ilgili örneklerimize devam edeceğiz. Yeni bir örnek tipimiz ABC ve BDF birer üçgen. AFE üçgeninin alanı ECD üçgeninin alanına eşit. Yani şuradaki alanla şuradaki alan birbirine eşitmiş. BF 6, BC 4, CD 2 santim. Yukarıda verilenlere göre AF kaçtır? Bizden bunu istiyor. Sorunun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi şu alanlar birbirine eşit olduğundan bunlara B dedik. Diğer şuradaki dörtgenimiz ise A olsun. Öyle değil mi? B, F, E, C. Bu bir dörtgen. Bu dörtgenin de alanı A olsun. Şimdi çocuklar ABC üçgeninin alanı, bakın A ile B'nin toplamı. FBD üçgeninin alanı da yine A ile B'nin toplamı olacağından bu iki üçgen birbirine eşittir alanları. O zaman şuradaki ABC üçgeninin, bakın yine sinüslü alan formülü şuradaki B açısından faydalanarak alanını bir yazalım. 1 bölü 2. Şurası x artı 6 idi. Şurası da 4 ona göre. X artı 6 çarpı 4 çarpı sinüs B.
Diğer taraftan da FBD üçgenine bakalım. Bu sefer yine 1 bölü 2 çarpı kenarın bu sefer 6, öbür tarafta şurası da burada 6 olacak. Yani şurası 6, şurası 6. O da 1 bölü 2, 6 çarpı 6 çarpı yine aradaki açı sinüs B. Şu sinüs B'ler gitti. 1 bölü 2'ler gitti. Daha sonrasında x artı 6 çarpı 4. Burası da 6 çarpı 6. 36 4'e böldüm 9. 9'dan da 6 çıktı 3. Demek benden istenen x değeri 3 santimetre olarak bulunacak. Alalım ekran görüntümüzü. İlk sorumuz ABC ve BDF birer üçgen. AFE üçgeninin alanı ECD üçgeninin alanına eşitmiş. Yine şuradaki alanlar şuradaki alanlar birbirine eşit. Hadi bunlara B diyecek olursak bunun alanına, bunun alanına da B diyecek olursak. Şuradaki dörtgenimizin de alanı A olsun. Öyle değil mi? Alan AFE eşit de alan üçgen ECD. Bunlara B dedik. Alan B, F, E, C. Bu dörtgenin de alanı A olsun. O zaman şimdi dikkatlice bakın çocuklar. ABC üçgeninin alanı A artı B olur mu? Evet. Daha sonrasında da FBD üçgenine bakın. Bu üçgenin alanı da o da A artı B. Dolayısıyla bu iki üçgen birbirine eşittir. Şimdi bu iki üçgenin alan formülleri yardımıyla alan A, B, C eşitmiş alan F, B, D. Bunlar eşit. Önce ABC üçgeninin sinüslü alan formülünü kullanacağım. B açısını kılavuz olarak alacağım. Şuradaki parçamız 16. Şurası 7 ona göre. 1 bölü 2 16 çarpı 7 çarpı sinüs B eşittir. Şimdi FBD üçgenine bakalım. Burası da şu kısım 8. 1 bölü 2 çarpı 8. Şuranın da uzunluğu x artı 7. Çarpı x artı 7 eşittir. Yine aynı buradaki açımız sinüs B. Hadi sadeleştirmeler var. Sinüs B'ler karşılıklı, 1 bölü 2'ler karşılıklı gitti. Ne kaldı geriye? 16 çarpı 7. Burada ne kaldı? 8 çarpı x artı 7. Şu 16 ile 8'i sadeleştirsem 1'e 2 olacaktır. Bakın 2 kere 7 14 burası. Burada da x artı 7 kaldı. O zaman x eşittir 14'ten de 7 çıkınca 7 bulunacaktır. Benden istenen CD uzunluğumuz da zaten x'ti. O halde CD uzunluğumuz 7 santimetre olarak bulundu.
Alalım yine sorumuzun yanıtını. İkinci sorumuz ABC ve DBF üçgen. CEF'nin alanıyla ADE'nin alanı birbirine eşit. Bakalım şimdi CEF'nin alanı şuna B diyelim. ADE'nin alanı buna da B diyelim. O zaman şuradaki parçaya da A diyelim çocuklar. O zaman alan ABC üçgeni eşittir alan DBF üçgeni. Herhalde görebildiniz değil mi? Çünkü buranın toplamı A artı B, buranın toplamı da yine A artı B. ABC üçgeninin yine B açısına göre sinüslü alan formülünden faydalanalım. Şu kısmın uzunluğu şu kenar x artı 9'du. O zaman burası 1 bölü 2 çarpı x artı 9 çarpı diğer kenarımız 4. Sinüsü unutmayalım bu arada. Sadeleşecek ama yine yazalım. Sinüs B eşittir. Diğer taraf DBF üçgeni, şuradaki üçgen. Bu sefer bir kenarı 9. Diğer kenarı da şurası da 16 olacak mı? 16 çarpı sinüs B. Yine sadeleştirmelerimiz var. Sinüs B'ler gitti. 1 bölü 2'ler gitti. Hatta şu 4 ile de 16 gidecek. Onu da sadeleştirelim. 4'te 4 bir kere, 16'da 4 4 kere var. Burada ne kaldı? X artı 9 kaldı değil mi çocuklar? Peki burada ne kaldı? 9 kaldı, 4 kaldı. Çarpımları 36 mı oldu? Peki benden istenen o zaman x eşittir ne olacaktır? 36 eksi 9, o da 27 santimetre çıkacaktır. Alalım ekran görüntümüzü. Evet, şimdi dersimizin son sorusu. ABC ve DEB birer üçgen. AEF üçgeninin alanıyla DFC üçgeninin alanları birbirine eşit. AEF üçgeni, şuna B diyecek olursak alanına. DFC üçgeninin alanı, buna da B diyelim. Şuradaki dörtgenimizin alanı da A olsun. Yine birbirine eşit olan üçgenlerin alanlarını hemen yazalım. Sağ taraftaki üçgenimiz ABC üçgeni, bakın dikkat edecek olursanız. ACB, ABC fark etmez. Diğer üçgenimiz de EBD üçgeni. EBD üçgeni. Bu iki üçgenin alanı birbirine eşit. Şimdi bu üçgenin sinüslü alan formülünü B açısına göre yazacağız. Önce ABC üçgenine bakalım. Şuradaki kenar uzunluğu 15'te. Şurası x. 1 bölü 2 çarpı 15 çarpı x çarpı sinüs B.
Eşittir. Şimdi EBD üçgenine bakıyorum. Buradaki parça 10, buradaki parça kenar uzunluğu da x artı 1 ona göre. 1 bölü 2 çarpı burası x artı 1 çarpı şuradaki parçamız da 10. Bir de sinüs B. Yine gerekli sadeleştirmeleri yapacağız. Neler gidecek? Sinüs B'ler bir gidecek. 1 bölü 2'ler gidecek. 15x, bakın şu 15 var, 10 var. Bunlar da sadeleşir. 10'u 5'e böldüm 2, 15'i 5'e böldüm 3. O zaman burada 3x kaldı. Burada da x artı 1 çarpı 2 kaldı dikkat ederseniz. Bunu da içeriye dağıtıyorum şimdi. 3x eşittir 2x artı 2. Buradan 2x'i öbür tarafa atarsam 3x eksi 2x eşittir 2 çıkacak. Yani x uzunluğumuz 2 santimetre bulunacaktır. Evet, bizden istenen x değeri de böylelikle, yani CB uzunluğu da böylelikle bulunmuş oldu. Evet, şimdi sinüslü alan formülüyle ilgili sorularımızı, alan sorularımızı tamamlamış olduk dersimizde. Şimdi bundan sonra yine üçgenlerde alanla ilgili bir sonraki dersimizde yine sorularımıza devam edeceğiz.